Bakınız, İçişleri Bakanlığımız on bir Şubat'ta Cilvegözü Gümrük Kapımıza yapılan ve dördü Türkiye, onu Suriye vatandaşı on dört kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırıyı geçen hafta aydınlattı. Bu alçakça saldırının altından Suriye istihbaratı ve Suriye devleti çıktı. Biz er ya da geç bu saldırının hesabını sorarız ve soracağız dedi. Ve soracağız. Ama C H P şimdi bunun hesabını nasıl verecek? Şam'a giden o C H P heyetleri bu milletin yüzüne nasıl bakacak? C H P bunu Türkiye'ye nasıl izah edecek? Her fırsatta biz Atatürk'ün kurduğu partiyiz diyorlar. Atatürk'ün kurduğu partiyi Türkiye düşmanı devletlerle işbirliği noktasına getirmek bu C H P'nin içine siniyor mu? C H P şu anda düşmanımın düşmanı dostumdur şeklinde ucuz bir politikaya başvuruyor. Ama onlara hatırlatıyorum. Suriye'nin şu andaki zalim rejimi AK Parti'nin değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın değil, hem kendi halkının hem Türkiye'nin düşmanıdır. Bunu bilin. Şunu da hiç tereddüt etmeden söyleyeceğim. C H P içinde öyleleri var ki yarın Allah korusun bir düşman gözünü topraklarımıza dikse, sizi AK Parti'den kurtaracağız dese giderler onun boynuna sarılırlar. İnanın sarılırlar. Yaptıkları politika böylesine ucuz bir politikadır. Ne dediklerini, ne yaptıklarını, kiminle hangi karede yer aldıklarını bilmeyecek kadar kendilerinden geçmiş durumdalar. Bunların ne içtiklerini gerçekten merak ediyordum. C H P Genel Başkanı bir röportajında ne içtiklerini söylemiş. Meğer rakıyı sulu içiyorlarmış. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ben Rizeliyim. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Diyorum ki siz böyle içmeye devam ederseniz elbette Rize'nin tulumuna da çıkar gayda dersiniz. Beni Mardin'de söylediğimi Rize'de söyleyememekle itham ediyordu. Ben Mardin'de söylediğimi Rize'de de söylerim Sayın Kılıçdaroğlu. Ama sen Rize'ye gidiyorum deyip İskoçya'ya gidersen ne ben şaşırırım ne de millet şaşırır.
Bunlar Elif'i görse mertek, tulumu görse gayda, zurnayı görse trompet sanıyorlar. Bunların durumu bu. Model bu. Şimdi değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz son birkaç aydır programımızın el verdiği oranda şehirlerimize gidiyor. Hem toplu açılışlarımızı yapıyor hem de şehirlerimizde temaslarda, istişarelerde bulunuyoruz. Bu kapsamda sadece son haftalarda Şanlıurfa, Gaziantep, Kayseri, Mardin, Balıkesir, Siirt ve Çanakkale illerimize gittik. Çözüm sürecinin hem doğuda hem batıda büyük bir heyecanla karşılandığını, büyük bir umut doğurduğunu, toplumun ittifakıyla benimsendiğini bizzat müşahede ettik ve ediyoruz. Bakın şunu tüm samimiyetimle ifade etmek durumundayım. otuz yıldır yaşanan teröre rağmen, otuz yıldır yapılan ağır provokasyonlara rağmen milletimiz yetmiş altı milyon olarak, bir olarak, beraber olarak hiçbir zaman bu nifak tohumlarına boyun eğmeden kardeşliğini güçlü şekilde idame ettiriyor. Doğu, batı, kuzey, güney hiçbir fitne girişimine prim vermeden, hiçbir tahrike kapılmadan kardeşliğini muhafaza ediyor. AK Parti işte bu kardeşliğin bir tezahürü olarak, bu kardeşliğin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Dikkat edin değerli kardeşlerim. Balıkesir'e gidiyoruz, büyük bir coşku, büyük bir heyecan. Siirt'e gidiyoruz, aynı coşku, aynı heyecan. Mardin'de nasıl karşılanıyorsak Kayseri'de de öyle karşılanıyoruz. İstanbul'da nasıl kucaklanıyorsak Şanlıurfa'da da öyle kucaklanıyoruz. Biz Türkiye'nin partisi, Doğu'nun, Batı'nın, Kuzey'in ve Güney'in partisi olduğumuz için bu meseleyi, terör meselesini çözmeyi üzerimizde bir emanet, bir sorumluluk olarak görüyoruz. C H P'nin, M H P'nin, B D P'nin böyle bir meselesi, böyle bir sorumluluğu yok. Her üç partide belli illere, belli bölgelere, belli kesimlere hitap ediyor. Doğuda, Güneydoğu'da C H P ve M H P diye bir parti yok. Diğer bölgelerde B D P diye bir parti yok. Ama Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesinde, seksen bir vilayetinde AK Parti diye bir parti, böyle bir Erdemliler hareketi, bir gönül hareketi var.
Bakın şunu açık açık söylemek durumundayım. Kardeşlerim, M H P'ye bütün bu sorunlarda hiçbir şey ama hiçbir şey terör noktasında fayda getirmez. Doğudaki, Güneydoğu'daki vatandaşlarımızda bir ünsiyet, bir uhuvvet, bir gönül bağı kuramayan parti için bu sorunun çözümü hiçbir şey ifade etmez. Aynı şey C H P için geçerli. Aynı şey değerli kardeşlerim sorundan beslenen B D P için geçerli. Allah aşkına soruyorum. Şu ülkeden, şu ülkenin gündeminden terör meselesini, siyasi Kürtçülük meselesini çekip alsanız M H P'den geriye ne kalır? Ekonomi politikası derseniz yok. Dış politika derseniz yok. Demokratikleşme derseniz o da yok. Ellerinde tek istismar araçları var. O da terör meselesi, siyasi Kürtçülük. Onu çekin alın, M H P'den geriye hiçbir şey kalmaz. Bunu biz ne kadar iyi biliyorsak, millet ne kadar iyi biliyorsa M H P'de işte o kadar iyi biliyor ve terör meselesinin bitmemesi için elinden ne geliyorsa yapıyor. Gerçek bir milliyetçi, ülkesini seven bir milliyetçi, bu ülkenin tarihini bilen, ecdadını bilen bir milliyetçi her an korkularla yaşamaz. Bunlar her an korkuyla yaşıyor ve çevrelerine de sürekli korku pompalıyorlar. Dikkat edin. Sürekli bölünmekten, parçalanmaktan, yok olup gitmekten bahsediyorlar. On yıllardır hep aynı nakaratı tekrarlıyorlar. On yıldır. Bugüne kadar yaptığımız her reforma Türkiye bölünecek diye karşı çıktılar. Onlar böyle dedikçe Türkiye bütünleşiyor. Türkiye güçleniyor. Nereye gidersek gidelim. Herkes dualarla şu çıkışımızın, şu çözüm sürecimizin arkasında olduğunu söylüyor. Onların iddialarının tersine Türkiye büyüyor. Bakın yine tekrar ediyorum. Türkiye, C H P'nin, M H P'nin zihnindeki kadar, tasavvurundaki kadar küçük bir ülke değil. Türkiye onların zannettiği gibi pamuk ipliğiyle örülmüş bir ülke değil. Türkiye aslında rücu ediyor. Hani diyor ya, bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Biz şimdi bu hale dönüyoruz.
Türkiye korkaklara, korkak ürkek siyasetçilere göre bir ülke de değil. Öbür taraftan C H P Genel Başkanı çıkıyor, İmralı'nın gazetelerde yayınlanan ifadelerinin Cumhuriyet tarihinin, burası çok önemli, en utanç verici belgesi olduğunu iddia ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu, bir kere o yayınlanan ifadeler belge değil. Hiçbir belge niteliği de taşımıyor. Önce bunu öğreneceksin. Bunu bilmen lazım. Çünkü belgeyle bilgiyi veya iddiayı hala öğrenemedin. İkincisi, eğer Cumhuriyet tarihinin utanç verici belgelerini görmek istiyorsan, ben sana Dersim'in belgelerini gösterdim. Ey Kılıçdaroğlu, ben sana Dersim'de katledilen çocukları gösterdim. Evinden yurdundan kovulan insanları gösterdim. Yıktığınız, ahıra çevirdiğiniz camilerin belgelerini gösterdim. Sen onlara bak, yirmi yedi Mayıs'a bak, asılmalarına göz yumduğunuz Adnan Menderes ve arkadaşlarına bak. on iki Eylül'e bak, asılan gençlere, dağılan yuvalara bak. yirmi sekiz Şubat'a bak. Cumhuriyet tarihinin en utanç verici belgesi senin milletvekillerinin Türkiye düşmanı diktatörlerle çektiği o fotoğraf belgelerine bak. Bunlara bak. Ama daha bir gün Dersim'i konuşamadın. Konuşamazsın. Çünkü orada senin geçmişin yatıyor. Şu anda başında olduğun partinin geçmişi yatıyor. Konuşamazsın. Ve bunu da artık Tunceli halkı gayet iyi biliyor, öğreniyor. İnanıyorum ki daha da iyi anlayacaklar. Değerli arkadaşlarım, daha önce de defalarca ifade ettim. Son derece hassas bir süreçten geçiyoruz. Biz C H P gibi, M H P gibi, B D P gibi sorumsuz değiliz. Biz sırtımızda yumurta küfesi taşıyoruz. Son derece hassas bir meseleyi adeta bir cerrah dikkatiyle kırmadan, dökmeden, inşallah kimseyi incitmeden çözmenin mücadelesi içindeyiz. Konuşurken bin düşünüyor, bir kelam ediyoruz. Diğer partiler bölge partileri olduğu için, küçük düşündükleri için sorumsuzca hareket edebiliyor.
Ama biz yetmiş altı milyonun hassasiyetiyle hareket ediyoruz. Adeta sırattan geçiyoruz. Adeta keskin bir bıçağın üzerinde yürüyoruz. Milletimin bu hassas süreci, bu hassasiyeti anlamasını rica ediyorum. Defalarca söyledim. Yine söylüyorum. Asla bir pazarlık içinde değiliz. Olmadık, olmayız. Bir taviz verme, bir geri adım asla söz konusu değil. Şehitlerimizi incitecek hiçbir girişimin içinde olmadık, asla olmayız. Sayın Bahçeli, şehitlerimizin konumunu, konusunu, onların bulunduğu makamı bizim anlayabileceğimiz kadar senin anlama kıratın yoktur. Bunu da bilmeni isterim. Ve öyle ağır hakaretlerle de hiçbir zaman buradan kendine haklılık çıkarmaya kalkışma. Bu millet seni de bilir, bizi de bilir. Geçmişimizde her şeyimizle bilir. Üç buçuk yıllık iktidarınızda bu ülkeye ne kattığınızı gayet iyi bilir. Bu ülkeyi her yönüyle nasıl çökerttiğinizi, nasıl hortumladığınızı, nasıl yolsuzluklara prim verdiğinizi bu millet çok iyi bilir. Ve bizi delikli kuruşa muhtaç ettiğinizi çok iyi bilir. Bunları bu millet çok iyi bilir. Ve devletin, devletin milli bankaları, başta Merkez Bankası olmak üzere, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank, bütün bunları nasıl çökerttiğinizi benim milletim çok iyi bilir. Zaman tünelinde biraz geri gittiğimizde bunları görürüz ve ondan sonra da görev zararıyla milleti nasıl aldattığınızı da çok iyi bilir. Terörden beslenen, terörden ekmek yiyen gençlerin kanıyla semirenlere karşı biz mücadele veriyoruz. Kalkıp da burada ikili görüşmelerde şu yaptığınızı takdir ediyoruz derken kapalı kapılar ardında farklı, meydana veyahut da mikrofona çıktığınızda farklı konuşmak da size bir şey kazandırmaz. Bir yandan çözümü istiyormuş gibi yapıp bir yandan bizim şehit askerlerimize dil uzatan canilere, kan tutkunlarına, kan bağımlılarına karşı biz mücadele veriyoruz.
Çözüm yanlısı gibi görünüp sabotaj peşinde, nifak peşinde, fitne peşinde koşan kan tacirlerine karşı biz mücadele veriyoruz. Biz bu yolda milletimizle birlikte yürüyoruz. Biz bu yolda milletimizin hayır dualarıyla yürüyoruz. Siyasetini terörün varlığı üzerine kurmuş C H P'ye, M H P'ye, B D P'ye, diğer tüm savaş baron baronlarına rağmen inşallah milletimizle birlikte biz bu meseleyi çözeceğiz. Ben buna inanıyorum. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Milletim şunu bilsin ki onlardan gizlediğimiz hiçbir şey yok ve olamaz. Biz on yılı aşkın süredir milletimizden hiçbir şey gizlemedik. Asla ve asla gizlemeyiz. Açıklanacak bir konu olduğunda biz onu açıklarız. Milletimizin takdirine sunarız. Sürecin hassasiyeti nedeniyle az konuşuyor, az açıklama yapıyor olabiliriz. Biz bir şeyleri gizlediğimiz anlamına bunu getirmeye gayret edenler kusura bakmasınlar. Yeri geldiğinde bunlar açıklanır. Ne yapıyorsak, hangi adımı atıyorsak sadece millet için, sadece Büyük Türkiye için bu adımları atıyor ve yapılması gerekenleri yapıyoruz. Konuşma bu bölümünde Siirt'te yaşadığım duygu dolu anları da sizlerle paylaşmak istiyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliklerinde çok özel bir hanım kardeşimize de plaket verdik. Kendisi Türkiye'nin en genç sivil gazisi. iki bin on bir yılında Siirt'te biliyorsunuz bir araca yapılan silahlı saldırıda yüz mermi, yüz mermi bir araca ve el bombaları, dört kardeşimiz, dört bayan kardeşimiz şehit olmuş, iki bayan kardeşimiz de ağır yaralı olarak kurtulmuştu. İşte bunlardan biri olan sevgili Nuran Evin tekerlekli sandalyesi üzerinde gözyaşları içinde bizden tekrar bu meseleyi çözmemizi istedi. Bir sonraki gün aynı araçtan çıkan Gülcan Olgaç kardeşimizi de evinde ziyaret ettik. Tabii aileden on beş civarında maalesef şehit var. Sürekli olarak bu aileyle böyle bir süreç işleniyor. Gülcan kardeşim bizden o da yine bu meseleyi çözmemizi istedi. Siirt'te yol üzerinde bir okulun önünde durduk. Bir sınıfa girdik. Bir kızımızın üç dilde Türkçe, Kürtçe, Arapça söylediği türküyü dinledik. Şu güzelliğe bak. O okulun öğrencilerinden de bu meseleyi çözme talebini aldık.
Gazi Nuran için, Gazi Gülcan için ve o güzelim yavrularımız için, bu ülkenin tüm gazileri, tüm şehitleri, tüm yüreği yaralı anneleri için, bu ülkenin gözleri ışıl ışıl, umutla parlayan çocukları için biz Rabbimin yardımıyla inşallah bu meseleyi çözeceğiz. Bu ülkenin çocuklarına sözümüz var.